Arkadaşlar merhabalar. Konumuz açılar, açı çeşitleri. Bakın bu hazırladığımız konular, bu yaptığımız çalışmalar yeni müfredata göre hazırlandı. Yani değişti ya bu yıldan itibaren 2024-2025'ten itibaren yeni müfredat var ya, bu yeni müfredata uygun olarak yapıyorum bu çalışmaları, tamam mı? O yüzden hocam eskiye göre değil yani, sakın ha. Yeni çekiliyor bu konular. O yüzden iyi takip edin diyorum. Özellikle hani bu çalışmaları sizler yapın, sonra kontrolünü sağlayın. Bu çalışmaları önce siz indireceksiniz, çıktı alıp sonra yani yaptıktan sonra kontrol edeceksiniz. Nereden indireceksiniz? Onlinedersimiz.com. Açılar ve açı çeşitleri, açıların ölçüsü. Hani açıların ölçüsünü kaç derece olduğunu bulmak için bir alet var. Bunun adı iletkidir. Diğer adı da biz okullarda kullanırken öğrencilerimiz daha iyi anlasın diye açı ölçer diyoruz. Açı ölçerle açıyı ölçmek için hani şöyle açıyı önce tanımlayacağız size. Şuradaki A noktası açının köşesi mesela. Bu açının köşesi açı ölçerin ortasına gelecek. Şurada bir işaret var bakın. Bazılarında böyle küçük bir, hani şu kalemin ucunun gireceği kadar küçük bir delik var. Bazılarında artı işareti var. Mutlaka ortasının neresi olduğunu gösteren, açının köşesinin nereye geleceğini gösteren bir işaret vardır. Bütün açı ölçerlerde vardır. Sonra hani içindeki sayılara baktığın zaman 0, 10, 20, 30, 40 kaça kadar gidiyor? 180'e kadar gidiyor. Veya dıştaki sayılara baktığınız zaman onlar da 0, 10, 20, 30, 40, 180'e kadar gidiyor. Açının yönü bu tarafa bakıyorsa içteki sayılara bakacağız. Açının yönü sola doğru bakıyorsa dıştaki sayılara bakacağız. Yani sıfırla başlayana bakacağız yani. Şimdi öncelikle açının ne olduğunu bakalım. Ondan sonra bu açı ölçeri kullanmaya başlayalım. Açıların ölçüleri nasıl belirlenir? Açı ölçerle belirlenir. İstediğiniz bir ölçüde açı nasıl çizilir? Mesela 70 derecelik açı çizin dese öğretmen nasıl çizeceksin? Onu da anlatacağız şimdi. Aşağıda verilen açı ile ilgili bildiklerimizi yazalım. Mesela A noktası açının köşesidir. Şu nokta açının köşesi. Sonra AB ışın ya, bakın hani bu ışın ya, bu ışına açının kolu denir. Kolu. Yine AC de bir ışındır. Bu da açının koludur. Yani iki tane koldan ve bir köşeden oluşuyor. Bu iki kolun arasında kalan şu bölgeye de açı deniyor. Okurken BAC açısı deriz veya CAB açısı. BAC açısı, Açısı veya CAB. CAB açısı. Yani şuradaki köşe ortaya gelecek. Ona göre yazmanız gerekiyor. Hocam hani burada bir tane açı var ya, biz buna direkt A açısı desek de A açısı desek de olur. Çünkü hani karışacak başka bir durum yok. Şöyle iki tane, üç tane açı olsa o zaman ona göre isimlendirmek gerekir. Ama şu anda karışacak bir durum olmadığı için sadece bir tane açı olduğu için direkt A açısı yazsak da olur. Buradaki şu boşlukları siz dolduracaksınız artık. A noktasına açının neyi deniyormuş? Köşesi. AB ışınına açının kolu deniyor. AC ışınına açının kolu deniyor. Yani başlangıç noktaları aynı olan iki ışın bakın. Başlangıç noktaları A olan AB ışını ve AC ışını var. İki ışının arasında kalan bölgeye de açı denir. Geçtik. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle açı denir. Aşağıya PRS açısı çizelim. Ölçüsünü bulalım ve sembolle gösterelim. PRS açısı diyorsa eğer R noktası ortada olması gerekiyor değil mi? Yani R köşesi ortada olması gerekiyor. Şöyle. Sonra RS ışını olması gerekiyor bir tane. Şöyle yapalım. Buraya RS olsun. Şurada S dedik. Diğer ışın da PR olması gerekiyor. Yani PR'den P'ye giden bir şey. Işın çizmemiz gerekiyor. Sonra hocam şurada P dedik. Bakın PRS açısı. Şurada şöyle yaptığımız zaman açının ölçüsünü yazacağız içine. PRS açısı ya. Açının da bir sembolle gösterimi var. Açısı gösterirken PRS şapka koyuyorum bu şekilde. Bu şapka açı demektir. Okuduğum zaman da PRS açısı diye okuruz. PRS açısı. Kaç derece olduğunu ölçünüz demişiz. Nasıl ölçecekmişiz? Açının köşesi açı ölçerin ortasına gelecek şu şekilde. Bakın şuradaki P noktası açının köşesi ya, R noktası pardon. R noktası açının köşesi ortaya gelecek. Sonra kolun bir tanesi sıfırdan sıfırı gösterecek. Hem burası ortaya gelecek hem de kolun birisi sıfırdan geçecek. Diğer kol kaçtan geçiyor diye bakacaksınız. Hocam şöyle hani sıfırdan geçiyor ya. Hocam diyor şöyle bakıyorlar öğrencilerimiz 130 ile 140 arasında işte 135, 136, 137, hayır öyle değil. Sıfırla başladığı için şu içteki sayılara bakmanız gerekiyor. Yani 0, 10, 20, 30, 40, 50, 45, 43 derece. PRS açısının ölçüsü böyle yazdığım zaman ölçüsü anlamına geliyor. Yani sayısı, PRS'nin sayısı, ölçüsü kaç dereceymiş? 43 derece değil mi? Şurada şu şekilde 43 derece diyoruz.
Aşağıda verilen açıların ölçüsünü açı ölçer kullanarak ölçünü sembolle gösteriniz. Yani şununla göstereceğiz, şununla ölçeceğiz. Açıya isim verip sembolle göstereceğiz. Açının kolun köşesini ortaya koyduk. Sonra sıfırı gösterdi kolun birisi. Bunları siz yapacaksınız. Kaç derece? 0, 10, 20, 30, 51 derece. Buna biz ismini kendimiz verelim. A, B, C açısı 51 derece. Sembolle gösterme dediğim şey şundan bahsediyorum. Yani şapka kullanarak A, B, C açısının ölçüsü eşittir 51 derece diyoruz. Tekrar söylüyorum. Bunları siz yapacaksınız. Ya hocam ben 51 değil de 52 derece ölçtüm. Bu hani küçük bir derecelik falan böyle hatalar önemli değildir. Ben 51 görürüm. Siz 52 görürsünüz. Bazı öğrencilerimiz 50 derece görür. O ufak tefek hatalar önemli değildir arkadaşlar. Onları şey yapmayın yani. Önemsemeyin. Yine ikinci açımız. Ne yapıyormuşuz? Tekrar söyleyelim. Açının köşesi ortaya gelecek. Kolun biri sıfırı gösterecek. Diğer kol kaçı gösteriyor diye bakacaksınız. 0, sıfırla başlayan sayılara bakacaksınız. 0, 10, 20, 30, 90, 100, 120'den biraz küçük. 119 derece. Şöyle yapalım. 119 derece. Buranın farklı bir M, O, N açısı. M, O, N açısının ölçüsü derece. Şu yaptığımız zaman başına S koyduğumuz zaman ölçüsü anlamına geliyordu. 119 derece. Sonra diğer açıya gelelim. Bu sefer açının yönü sola doğru bakıyor ya. Hani şöyle açının köşesi ortaya geldi, sıfırı gösteriyor ya bakın şu şekilde. Sonra 0, 0 bu sefer dışarıdaki sayılar 0. 180'in olduğu yere bakamayız yani. Neye bakacağız hocam? Dışarıdaki sayılara bakıyorum. Kaç? 33 derece gibi. 0, 10, 20, 30. Yok pardon 35, 36, 37 derece. Burası 40. 35 ikisinin ortası bakın. 37 derece. 37 derece. A, O, B açısı diyelim buna da. A, O, B açısının ölçüsü eşittir 37 derece. Dikkat ettiniz mi? Bakın tekrar söylüyorum. Şuradaki köşeler, açının köşesi olan yer ortaya gelecek isim verirken. Ona çok dikkat edin bakın. Yani biz buraya A, B, O açısı diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Aşağıda verilen açıların ölçülerini ve çeşidini yazalım. Hani bu şundan bahsediyorum. Burada ok gösteriyor ya. Şuranın tamamı şöyle bundan bahsediyorum. Kaç derecedir? Hani şöyle baktık ya bir önce açı ölçerle bakmıştık ya. 0'dan 180'e, 180'de aşağıda var burada. O zaman 180, 180 daha 360 derecedir. 360 derecelik açıya tam açı denir.
Tamamı 360 derecedir. Hani dünya kendi ekseni etrafında bir tam tur döndüğü zaman 360 derece dönmüş olur. Ondan bahsediyoruz. Sonra diğer şuradaki açı 180 derecedir. Bu açının adı doğru açıdır. Yani nereden aklınıza kalacak? Bir doğrunun üstünde kalan kısım 180 derecedir. O yüzden doğru açı denir. Sonra şuradaki açı şöyle ölçersek eğer gösterelim. 0 şöyle köşeye de gelsin. 0 gösteriyor. Diğer kol 90 derece gösteriyor. Buradaki ölçü 90 derecelik ölçüdür. ABC'nin ölçüsü eşittir 90 derece denir. Buna da açı çeşidi olarak dik açı denir. Yani ABC açısı dik açıdır. Tam açı, doğru açı, dik açı. Değil mi? Artık herhalde anlıyorsunuzdur bunların ne olduğunu. Geçtik. Sonra açıların ölçülerini bulalım demişiz. Şöyle yaptık. Bakın şu tarafa doğru açı bakıyor ya. Hani şöyle şurası köşesi. P, R, S açısı ölçüsüne bakıyorum. Bu sefer sol tarafı gösterdiği için sol taraftaki sayılara bakacağız demiştik. Hani sıfırla başlayanlar bu tarafta dış tarafta olduğu için 30, 40, 37 derece. 37 derece. P, R, S açısının ölçüsü eşittir 37 derece dedik. Sonra şuna da A, B, C açısı dedim ve şuradaki açıyı ölçeceğiz. Bakın bu sefer şöyle koymanız gerekiyor açı ölçerinizi. Yani 0 gösterecek ya. Bir kol 0 gösteriyor. 10, 20, 35, 36. Şurası bakın 30, 40, 35, 36, 37 derece. Yani bu iki açının ölçüsü eşittir. 37 derece. S, A, B, C açısının ölçüsü eşittir. 37 derece. Ne diyoruz buradayken? P, R, S açısının ölçüsü ile A, B, C açısının ölçüsü eşittir ve 37 derecedir. İşte bakın bu şekilde ölçüleri eşit olan açılara eş açılar deniyor bakın. Yani ABC açısı ile PRS açısı eş açılardır. Gösterirken nasıl gösterilir? ABC açısı eştir PRS açısına. Yani ölçüleri eşittir demektir bu. Yani sizin burada gördüğünüz yeni bir işaret var. Bu işaret neymiş? Şöyle gösterdim mi? Bu eşlik sembolü. Eşlik sembolü. Bunu kenara bir yere yazın mutlaka.
Sonra hocam aşağıdaki noktalı kağıtta AB ışınına hangi ışın eklenirse bir dar açı olur. Bir de şu var. Hani bu açıların ölçüsü 90 dereceden küçük ya. 90 dereceden küçük olan açılara dar açılar denir. Buraya not alalım. 90 dereceden küçük açılara dar açı denir. Şimdi AB ışını çizilmiş değil mi? AE'yi çizersek ne olur şöyle? Dik açı oluşur. 90 dereceden küçük olması lazım. AD'yi çizersek 90 dereceden büyük bir açı oluşur. AC'yi çizersek 90 dereceden büyük bir açı oluşur. Şu şekilde AF'yi çizersek eğer 90 dereceden daha küçük bir açı oluşur. 90 dereceden küçük açı olduğu zaman da dar açı oluşmuş oluyor yani. Yani şunu çizeceğiz şöyle. O zaman 90 dereceden küçük oldu. İstiyorsanız şöyle ölçebilirsiniz yani. AF'yi çizdikten sonra kontrol etmek için ölçebilirsiniz. Şu şekilde. 62 derece. O zaman ne diyoruz? FAB açısı dar açıdır. FAB açısı dar açıdır. Yani biz neyi birleştirdik? AF'yi birleştirmiş olduk. A, iki tane AE çıkmış. Biz şuna AF diyelim, tamam mı? Şöyle. Ben bunu düzelterek atarım size attığım zaman. Siz ona göre bakarsınız. Evet, geçiyoruz. Ne diyormuşuz? Yukarıdaki şekilde D ve E doğruları O noktasında kesişmektedir. Hangi D doğrusu? D doğrusu ve E doğrusu O noktasında kesişmektedir. AOE açısı. Bakın buraya dikkat edelim. AOE açısı. Buradaki açı 40 dereceymiş. DOE. DOE açısı. Burası da 60 dereceymiş. İse AOB açısı. AOB açısı. Yani bize şurayı soruyor. Nasıl bulabilirsiniz? Yani bunun birkaç tane değişik yöntemi var. Nasıl bulabilirim? İstersem hani biraz önce demiştik ya, bir doğrunun altında kalan açı 180 derece, üstünde kalan açı 180 derecedir ya. Buradan şuradan 180 derece bulabilirsiniz. Veya şuradaki çapraz kesişen açıların ölçüleri birbirine eşittir, ters açılar. Onu bulabilirsiniz. Hani oradan gidebilirsiniz. En mantıklısı şu. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Yıldız diyelim hadi. Yıldız ile 40 derece ve 60 derecenin toplamı 180 derece olması gerekiyor. 40 derece ile 60 derecenin toplamı 100 derece ya. Yıldızla 100'ün toplamı 180 olması lazım demek ki. Neyle 100'ü toplarsak 180 olur? 80 derece. Demek ki yıldız 80 derece olması gerekiyor. Yani burası 80 dereceymiş.
Böyle olabilir. Veya başka sorularda görebilirsiniz. Hani başka çözüm yolları üretebilirsiniz. Nasıl olacak? 60 derece 60 derece derim. İki karşılıklı açılar eşittir burada. Onu da ters açıları özelliklerini gördüğümüz zaman da görebilirsiniz. İleride çözebilirsiniz oradan. 60, sonra 60, 40 ve burası kaç derece dersiniz? O da olur. Bir duvar saatinde akrep tam 12, tam 2'yi, yelkovan ise tam 4'ü gösterdiği zaman akrep ile yelkovan arasında kalan açının ölçüsü kaç derece olur? Şöyle yapalım. Hani şuraya saatin sayılarını yazalım. 12, 3, 6, 9. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Akrep tam 2'yi gösterecekmiş. Yani küçük olan akrep ya saatte. Bu tam 2'yi gösterecekmiş şöyle. Yelkovan ise tam 4'ü gösterecekmiş şöyle. Uzun olan da tam 4'ü gösterecekmiş. Bunların arasındaki açı kaç derece olur? Nasıl bulabilirim? Şöyle olsa mesela saatte şu aradaki boşluklar hepsinde eşit ya. Onu bulabilir miyim? Hani kaç tane boşluk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane boşluk var. Hepsinin tamamı 360 derece. Bir önce doğru tam açıdan görmüştük. Tam açını şöyle yaptık ya, tamamı 360 derecedir dedik. Burada tamamı 360 dereceyi 12 eşit parçaya böleceksiniz. Yani 360 bölü 12. 3'ün içinde 12 yok. 36'nın içinde 12. 3 defa 3 defa 3 kere 12, 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, çıkarıyorum 0 0. 0'ın içinde 12 yok. 0 aşağı indirim. 0 içinde 12 olmadığı için 0. Yani burada şu iki arasındaki derece 30 derece. O zaman burada kaç tane 30 derece var? 30 derece, 30 derece, tamamı 60 derecedir. Herhalde en mantıklı, en kolay çözüm budur. Hani bundan daha kolayını nasıl bulabilirim? Belki şöyle 12 ile 9'u gösterirken arada dik açı oluşuyor ya. 12 ile 9'u gösterirken şöyle ya da 12 ile 3'ü gösterirken hani şöyle düşünün. 12 gösterecek, 3'ü gösterecek. Burada dik açı oluşuyor ya. 3 tanesi 90 derece. O zaman bir tanesi 30 derecedir. Buradan da gidebilirdik. Ama ben size hani anlayın diye genel bir çözüm yaptım. Tekrar söylüyoruz. Bu şekilde bizim konu anlatımlarımız yıl sonuna kadar devam edecek. Mutlaka takip edin. Konuları anlamadan geçmeyin. Yapamadığınız soruları bize ulaştırın, çözeriz. Size de mutlaka dönüş yaparız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim yaptıklarımız çalışmaları desteklemek için bunu yapacaksınız. Yeni derslerde görüşmek üzere. Bay bay.